Sağlık çalışanlarına yönelik şiddet artık sadece fiziki değil, siber yollardan da artarak sürüyor. Üstelik cezası da yok. Kalp ve damar cerrahı Profesör Doktor Bingür Sönmez konuyla ilgili düzenleme yapılması gerektiği görüşünde.
Olayın içindeyiz fakat ciddiyetinin farkında değiliz. Büyük bir felaket geliyor. İnsanların karşı karşıya yüz yüze söyleyemedikleri şeyleri internet ortamında çok cüretkar bir şekilde söyleyebilmeleri gerçekten çağımızın bir felaketi.
Sağlık çalışanlarına sosyal medya üzerinden hakaret edip itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Üstelik yapılanlar cezasız kalıyor. İstanbul'da düzenlenen ikinci Sağlık Teknolojileri Liderler Zirvesi'nde kalp ve damar cerrahı Profesör Doktor Bingür Sönmez, sağlık çalışanlarının yaşadığı siber zorbalık konusunu ele aldı.
İnternet ortamında ciddi bir e, oluşum var. Nefret ettiğiniz insanı yargılayabiliyorsunuz, yargısız infaz yapabiliyorsunuz. Karşı karşıya söylediğiniz bir söz ceza kanununa göre suç teşkil ederken internet ortamındaki aynı suç ceza gerektirmiyor. Ve bunun sağlığa yansıması çok ciddi boyutlara ulaştı. Bugüne kadar siber zorbalığa uğramış hiçbir doktor hakkında alınmış bir yargıtay kararı veya e, istinaf kararı yok maalesef. Çünkü suçun tanımlaması eksik.
iki bin on sekizde sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin önlenmesi için bir dizi düzenleme yapıldı. Caydırıcı cezalar getirildi. Sektör çalışanları siber zorbalığa yönelik de önlemler alınmasını istiyor.